Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayarın giriş ve çıkış birimlerini göreceğiz. Bilgisayar giriş birimleri hangileridir? Çıkış birimleri hangileridir? Giriş birimlerinin açıklamalarını yapacağız ve çıkış birimlerinin açıklamalarını yapacağız. Ardından bir iki soruyla pekiştirip özet geçeceğiz arkadaşlar. Öncelikle bilgisayarın giriş birimlerine bakalım. Giriş birimleri hangileridir? Bilgisayar giriş birimleri bilgi girişinde kullanılan cihazlardır diyebiliriz. Örnek verecek olursak bir. Klavye yani keyboard, iki. Fare, mouse, üç. Tarayıcı, dört. Kamera, beş. Mikrofon, altı. Optik okuyucu, yedi. Barkod okuyucu, sekiz. Işıklı kalem ve benzeri cihazlardır diyebiliriz. Giriş birimleri tamamladıktan sonra çıkış birimlerine geçeceğiz. Çıkış birimleri hangileridir? Öncelikle bunları görelim. Çıkış birimleri nedir? Ona bakalım. Çıkış birimleri bilgisayardan bilgi çıkışını sağlayan cihazlardır diyebiliriz. Örnek verecek olursak bir. Ekran yani monitör, iki. Yazıcı printer, üç. Hoparlör, dört. Kulaklık, beş. Projektör, altı. Çizici yani plotter, yedi. C D D V D yazıcılar ve benzeri cihazlardır diyebiliriz. Giriş birimlerine başlayalım. A. Giriş birimleri. Giriş birimlerinden öncelikle klavyeye bakalım. Klavye donanımsal bir parçadır. Bilgisayarlarda aklınıza gelebilecek bütün yazı, rakam, özel işlev gören tuşlarının bulunduğu giriş birimleridir. Klavyeler farklı şekillerde olabilirler. Oyun klavyeleri veya başka klavye şekillerinde karşımıza çıkabilirler. Klavyeler F ve Q olarak temelde ikiye ayrılmaktadır. F klavyeler genellikle kurumlarda kullanılır. Q klavyeler de dünyada kabul gören bir klavye çeşididir. iki. Fare yani mouse.
Ekrandaki öğeleri seçmek amacıyla rahat ve kullanışlı bir şekilde kullanılmasını sağlayan giriş birimidir diyebiliriz arkadaşlar. Fareler işlemlerimizi bayağı bir hızlandırmaktadır. Ekranda dolanmamızı sağlar. Sayfalar arasında geçiş yapmamızı sağlar. Yani ekranda gördüğümüz her yerde rahat bir şekilde hareket etmemizi sağlayan cihazdır diyebiliriz. Fareyi daha rahat bir şekilde kullanmak için ise altına mousepad'lerden koyabiliriz. üç. Tarayıcı. Şöyle bir şekli var. Tabii farklı şekilleri de mevcut. Tarayıcılar şekil, yazı, grafik, resim, proje, harita ve bunun gibi dosyaları çeşitli elektronik sinyaller üreterek bilgisayarımızın başlangıç ünitesine gönderen bilgisayar ara donanımlarından birisidir. Mekanik yapı olarak ise fotokopi ve faks makinelerine benzemektedir. dört. Kamera. Hepimizin bildiği üzere şu, bu tür şekilleri de mevcut. Kameralar ne işe yarar? Kameralar görüntüyü eş zamanlı olarak bilgisayarlara aktarmak için kullanılan bir araçtır. beş. Mikrofon. Mikrofonlar ses dalgalarını elektriksel titreşimlere çeviren bir cihazdır. Ses dalgalarına göre sinyal gerilimi verdiği için hoparlörü tamamlayan bir elemandır diyebiliriz. altı. Optik okuyucu. Optik okuyucular basılı bir kağıt üzerinde önceden belirlenmiş konumlardaki işaretli kutucukları cihaz ile okuyarak bilgiyi bilgisayara aktaran bir giriş birimidir. Bu optik okuyucular sayesinde okuması çok uzun sürebilecek bir kontrol işlemi saniyeler içinde tamamlanabilir. Hepimizin bildiği üzere daha önceden hani optik okuyucuların bu kadar gelişmediği zamanlarda yani sorulara tek tek bakmak zorunda kalıyordu hocalar. Bu da zaman kaybına sebep oluyordu. Yani öğrenciye geç dönülmesini sağlayan bir sebepti bu. Yalnız optik okuyucular çıktıktan sonra artık kodlamalar yapıldıktan sonra cihaz yani saatler sürecek, günler sürecek işlemleri belki dakikalar içerisinde bitirip o şekilde hızlı bir şekilde öğrencilere dönüş yapmasını sağlar. Örneğin K P S S ve benzeri sınavlara baktığımızda yani milyonlarca kişi sınavlara giriyor.
Ve bunların bütün bu öğrencilerin sınavları günler içerisinde hemen açıklanabiliyor. İşlemlerimizi hızlandırmada çok yardımcı olan bir cihazdır bu. yedi. Barkod okuyucu. Barkod, öncelikle barkodun ne olduğuna bakalım. Barkodu anladıktan sonra barkod okuyucunun ne olduğunu açıklayalım arkadaşlar. Barkod bir ürünün ya da bir evrağın üzerine konumlandırılmış inceli kalınlı çizgilerden oluşan ve bu çizgilerin alt kısımdaki rakamların oluşturduğu bir semboldür. Bunu bazı kutuların üzerinde, bazı cihazların üzerinde veya başka yerlerde görebiliriz arkadaşlar. En basitinden bir kitabın arkasına baktığımızda orada barkodu göreceğiz. İnce ince çizgilerden veya kalın, ince kalın çizgilerden oluşuyor. Altta da rakamlar bulunmakta. Barkod okuyucu ise az önce açıklamış olduğumuz barkodun barkodu okuyarak algıladığı seri numarasını elektronik ortama iletmesini sağlayan cihazlardır. sekiz. Işıklı kalem. Işığa duyarlı ve kaleme benzer bir cihazdır. Giriş birimi olarak kullanılırlar. Bu kalem ekrana dokundurulduğunda ekrandan gelen ışığa göre o noktanın koordinatlarını bulur ve kursörü o alana yönlendirir. Işıklı kalemi kullanmak için bilgisayarda gerekli donanım ve yazılımın mevcut olması gerekmektedir. Bu şekilde giriş birimlerimizi bitirdik. Şimdi çıkış birimlerimize geçelim. Çıkış birimleri az önce anlatmıştık hangileriydi. Şimdi bunları tek tek açıklayalım arkadaşlar. İlk maddemiz ekran, yani monitör. Bu şekilde bir monitör fotoğrafı aldık. Tabi farklı şekilleri de mevcut. Ekran, görüntü sergilemek için kullanılan elektronik aygıtların genel adıdır diyebiliriz. Elektronik görüntüyü çıplak gözle görebilecek bir şekle sokar. Ekranların da çeşitleri var tabi. C T R tüplü, bu daha önceden kullanmış olduğumuz ekranlardı. Şöyle arka tarafı geniş olan tüplü e, televizyonlar da oluyordu. İşte onlar C R T ya da tüplü bilgisayarlar oluyordu. Bunlar C T R kısmına girmektedir. L E D ve L C D türleri de mevcuttur.
Ekran boyutu ise inç ölçü birimi ile verilmektedir arkadaşlar. iki. Yazıcı yani printer. Bilgisayar ortamında herhangi bir metni, resmi ve, ve benzeri dosyaları kağıt üzerine yazılmasını sağlayan bir çıkış birimidir. Örneğin Word'de bir metnimiz bulunmakta. Bizim bu metni bilgisayar ortamına aktarmamız gerekiyor. Pardon, çıktı almamız gerekiyor. Bunun için kullanmamız gereken cihaz nedir? Yazıcıdır. üç ana sınıfa ayrılan yazıcılar nokta vuruşlu, mürekkep püskürtmeli ve son olarak da lazer yazıcılardır diyebiliriz. üç. Hoparlör. Ses kartı çıkışına bağlanan ve elektrik akımlarını ses dalgalarına çevirip dışa aktaran aygıtlardır. dört. Kulaklık. Kulaklık da aslında hoparlörün başka bir versiyonu diyebiliriz. Sadece sesi daha net ve sessiz bir şekilde kulağımıza aktaran cihazdır. Açıklayacak olursak iki küçük hoparlörün kullanıcının iki küçük hoparlörün kullanıcının kulağına yakın yerde durmasını sağlayan bir çevre birimidir. Yani amacımız başkalarını rahatsız etmemek, ortam gürültüsünü önlemek, sesi ve basları daha net bir şekilde algılamak olmalıdır. beş. Projektör. Belirli bir yöntemde ışık demetinin yaklaşık paralel ışınlarını etkili bir şekilde göstererek yansıtan ve genellikle çevresinde döndürülebilir olarak tasarlanmış bir aygıttır. Projektörler bilgisayardan gelen veya başka bir cihazdan gelen veriyi ekrana yansıtmamıza yarar. Ekrana yansıttıktan sonra biz de bu şekilde işlemlerimizi yapabiliriz. altı. Çizici, PLOTTER. PLOTTER çiziciler ekranda oluşturulan çizim ve grafikleri basmada kullanılan çıktı aygıtlarından birisidir arkadaşlar. Özellikle çizim ve grafik çıktıların alınmasında kullanılan büyük boyutlu yazıcılardır. Drum ve flatbed olarak ikiye ayrılmaktadır. Drum çiziciler ekran, e, kağıt ve kalem ikisi de oynamaktadır. Bu şekilde görüntü almak, alınmaktadır. Yalnız flatbed yazıcılarda, e, flatbed çizicilerde kağıt sabittir. Kalemler oynamaktadır. Bu da daha net bir görüntü almamızı sağlar.
yedi. C D D V D yazıcılar. Optik sürücü ismiyle de bilinen C D D V D sürücüler ışığa duyarlı veri depolama medyaların okunmasını ve yazılmasını sağlayan parçalardır. Sadece okuma yapanları varken bazıları hem okuma hem de yazma yapabilmektedirler. Bu şekilde giriş ve çıkış birimlerimizi bitirdik. Şimdi özet geçelim arkadaşlar. Öncelikle giriş birimlerine bakalım. Giriş birimleri bilgisayara veri girişi yapabilmek için kullanılır. Klavye, fare, mikrofon, kamera, tarayıcı, optik okuyucu, barkod okuyucu, ışıklı kalem ve benzeri cihazlar giriş birimleridir. Çıkış birimlerine bakalım. Bilgisayarlardan çıkan verileri elde etmek için kullanılan cihazlardır. Buna da örnek verecek olursak projektör, kulaklık, hoparlör, yazıcı, monitör, çizici, C D, D V D yazıcılar ve benzeri cihazlar da çıkış birimleridir diyebiliriz. Şimdi bir iki soruyla bunları pekiştirelim. Hangisi giriş birimidir? beş seçenek sunacağız. Bunlardan doğrusunu bulmaya çalışacağız. A. Projektör, B. Kamera, C. Hoparlör, D. Kulaklık, E. Yazıcı. Şimdi giriş birimlerimizi bulmamız için bize gereken bilgi şu. Giriş birimi dışarıdan verinin bilgisayara girişini sağlayan cihazlardır. Cevabımız kamera. Kamera dışındaki öbür şıklar ise çıkış birimleridir. Hangisi çıkış birimidir? A. Klavye, B. Mouse, C. Tarayıcı, D. Kamera, E. Yazıcı. Yine aynı nokta üzerinden gitmemiz lazım. Hangisi çıkış birimidir dediğinde bilgisayardan veri çıkışını sağlayan cihaz hangisi ise bu bizim çıkış birimimizdir. Yani şıkları değerlendirecek olursak yazıcının çıkış birimi olduğunu tespit ederiz arkadaşlar. Yazıcı bilgisayardaki metni dışarıya aktarmaya yarar. Öbürleri giriş birimleridir. Bu şekilde de sorularınızı çözdükten sonra artık giriş ve çıkış birimlerinin ne olduğunu, ne işe yaradıklarını ve nerelerde kullanıldığını az çok artık aklımızda tasarlamış oluruz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen destek için abone olmayı unutmayalım. Hoşça kalın.